Esra Hocam merhaba, nasılsınız?
Merhaba, iyiyim. Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Şimdi size psikolog mu demem lazım, klinik psikolog mu?
Yani klinik psikolog demesi tercih ederim. Çok kısa bir zaman kaldı ünvanımı alabilmek için. Klinik psikolog değil. <laughs>
Peki normal psikologdan farkınız ne? Daha mı iyi dinliyorsunuz?
Yani şöyle, tabii ki daha tecrübeliyiz diyebilirim. Farkı da şöyle, psikoloji mezunları dört yıllık lisans mezunu olurken e, yüksek lisans dediğimiz şey artı iki yılla klinik psikoloji title'ını alabilmek için, klinik psikolog olabilmek için ekstra olarak okuduğumuz bölüm diyebilirim.
Hocam ruhuna sağlık. Nereden geldi bu ruhuna sağlık?
Nereden geldi? Ruslardan bence. <laughs> Doğru mu bilmiyorum. Yani aslında şöyle, isim düşünürken biraz daha orijinal bir şey olsun diye çabaladık. Burada bahsedeceğimiz tüm videolar aslında biraz daha psikolojinin içindeki genel konular olacak. O yüzden ruhuna sağlık diye bir isim belirledim.
Peki Türk halkının hala böyle bir psikolog takıntısı var mı sizce?
Yani maalesef var diyebilirim ama eskiyle kıyaslama yapacağımız zaman şu an çok daha iyi bir durumdayız bence. Çünkü eskiden sadece psikoloğa böyle çok ciddi problemler olduğunda ya da çok ciddi sorunlar olduğunda gidilebilirken şu an e, birazcık daha en azından gündelik hayatta karşılaşmış olduğumuz problemler hakkında ya da hayatımızı devam ettirebilmek için, daha iyi devam ettirebilmek için bence psikologlara başvuruyoruz diyebilirim.
Deli miyim ben be? Ne psikoloğa gideceğim, değil mi? Genelde böyle tepkiler veriyorlar.
Evet.
Ama şey, bu dönem dizileri aslında bu fikri biraz yıkıyor galiba.
Hı hı.
Şimdi bu Kırmızı Oda var.
Evet, evet.
Şu T R T'de oynayan neydi?
Kesinlikle öyle. Masumlar Apartmanı.
Masumlar Apartmanı. Aslında bence Türk halkının psikologlara bakış açısına bir on beş sene, yirmi sene kadar önce Çocuklar Duymasın'daki o psikolog yıktı, değil mi?
Evet, kesinlikle.
Anne ile baba sürekli kavga ediyor.
Şöyle bir el hareketi vardı. Direkt aklıma şu geliyor.
Evet, aynen öyle.
Ee, kesinlikle öyle. Yani o zaman bile mesela o ses tonu bence hepimizin gündeminde olan konuştuğumuz bir şeydi. Çünkü insanların alışık olmadığı bir şeyi televizyonda izliyor olması insanları düşündürüyor ve merak ettiriyor ve bu yüzden de insanlar araştırıyor aslında. Türk halkının dizilere olan düşkünlüğünü düşündüğümüz zaman da aslında işte Kırmızı Oda, Masumlar Apartmanı gibi şu an daha çok gündemde olan dizilerin fayda olduğunu, fayda sağladığını düşünüyorum ben gerçekten. Bence oldukça etkili oluyorlar.
Hocam peki size gelen bir danışandan ne beklersiniz?
E, güzel bir soru. Bize gelen danışanın aslında en çok beklediğimiz şey motivasyon ve işbirliği. Genelde psikologlara gelirken en büyük iş psikologdan bekleniyor. Sanki işte psikolog böyle dahiyaneler yaratacak, harika sonuçlar ortaya çıkaracak gibi. Ama aslında sonucu da çıkaran, yani çözümü de bulan kişinin kendisi oluyor. Biz sadece kişinin o olayları fark edip o problemleri çözmesi için çözüm yolları sunarak o yolu yine kendisinin seçmesini bekliyoruz.
Peki hocam bir danışan hikayenizi anlatabilir misiniz?
<laughs> Mesela nasıl bir hikaye?
Ne bileyim, en dokunaklı işte danışan hikayesi.
Maalesef anlatamam. Yani biliyorsunuz ki <laughs> Etik kurallar gereği konuştuğumuz her şey seans sırasında danışanla ikimizin arasında kalıyor ve zaten bunun üzerine de belgeleri imzalıyoruz, sözleşiyoruz. Şu an burada X bir danışanımdan bahsediyor olmak ya da onun hikayesini anlatıyor olmak onun bana olan güvenini çok kıracaktır.
Hocam ben kendi psikoloğuma gittiğimde aklımda benden önce oraya gidenin ne anlattığı falan oluyor. Gerçekten çok merak ediyorum.
Siz ne anlatıyorsunuz mesela? <laughs> Siz nasıl ne anlattığınızı burada söyleyemiyorsanız ben de X bir danışanımın bana ne anlattığını size söyleyemiyorum maalesef.
Söylemem gizli. Hocam çok acıklı bir danışanınız geldi. Hemen arkasından beş dakika sonra diğer seansa nasıl hazırlanıyorsunuz?
Yani şöyle, e, o seanslarda aldığımız, dinlediğimiz şeyleri aslında çok fazla hayatımıza adapte etmemeyi öğreniyoruz zamanla ve danışan gördükçe. Burada şundan bahsedebilirim aslında. İşte nasıl en sevdiğimiz birisine, yakın birisine seansı alamıyorsak, onu e, dinleyemiyorsak çünkü onun derdi bizi üzüyorsa, burada da tam tersi bir şey geçerli. Çünkü orada daha profesyonel olarak yaklaşarak profesyonel bir destek sağlıyoruz ve aslında onların dertlerini daha profesyonel olarak dinlediğimiz için bizde herhangi bir üzüntü yaratmıyor diyebilirim.
Hocam ben insanların derdiyle çok dertleniyorum ya. Bu biraz şey, Türk toplumu hastalığı olabilir mi?
Kesinlikle, çünkü biz Türk toplumu olarak insanlara böyle çok fazla yardım etmeye ya da böyle ahlanmaya, vahlanmaya çok alışmış bir milletiz açıkçası. O yüzden bir acıklı hikaye dinlediğimizde, o işte gündüz kuşaklarındaki programları sanki kendi başımıza geliyormuş gibi dinlediğimiz için bunlar da bizi oldukça etkileyen şeyler diyebilirim.
Hocam peki bu psikiyatristler, bunlar klinik psikologlardan da mı daha çok okumuş insanlar?
Ee, evet, daha çok okumuş diyebiliriz. Çünkü e, psikiyatrlar tıp mezunu. Normal doktorluk alanını bitirdikten sonra uzmanlık alanlarını ruh bilimi üzerine yapmış insanlar. Bizlerden tek farkı aslında ekstra olarak ilaç yazıyor olmaları. Yoksa işte terapi konusunda, o dinleme konusunda aynı işlevleri gösteriyoruz diyebilirim.
Benim kafamdaki aslında şöyle, bir insanın derdi azsa ilk önce psikoloğa, sonra derdi biraz yoğunlaşmışsa klinik psikoloğa, eğer ilaçlık duruma gelmişse de psikiyatriste gider.
Yani böyle bir ayrım yapmak çok doğru olmayabilir aslında. Çünkü örnek veriyorum, özel kliniklerini açmış psikiyatrlar bir yandan uzun soluklu terapiler yaparken bir yandan ilaç yazabiliyorlar. Klinik psikologlar yine kendi kliniklerini açmış psikologlar olarak sadece terapi konusunda destek olabiliyorlar. Psikologlar da tabii ki danışan görebiliyor ama açıkçası biraz daha yetkinlik isteyen bir konu. Biraz daha danışanın üzerine konuşabilmek, görüşebilmek, üzerine araştırma yapabilmek için genelde klinik psikologlar tercih edilebiliyor diyebilirim.
Ya psikiyatristler sanki çok dinlemiyor gibi geliyor bana. Onlar tıp kökenli, siz böyle sosyal bilimler kökenli. Sizin seanslar daha çok dinlemeye, işte ara ara soru sormaya yönelik geçerken onlar çok daha kısa dinleyip ilaç basıp geçiyorlar gibi geliyor bana.
Yani burada genelleme yapmak çok doğru olmayabilir. Genelleme yapmayı da sevmeyen bir insanım zaten. Ama mesela şöyle devlet ve özel diye bir ayrım var. Yani özel kliniğini açmış psikiyatr belki biraz daha fazla ilgi İlgilenirken, dinledikten sonra ilaç yazarken devletteki psikiyatr belki biraz daha ilaç yazıp geçeyim ya da orada uzun soluklu terapiler çok fazla gerçekleşemeyeceği için insanların aklında böyle bir şey kazınmış olabilir. Ama şu konuda haklı olabilirsiniz. O da şu, şimdi psikologların uzmanlaştığı tek alan zaten terapi alanı. Yani o yüzden gelen danışana karşı yapabileceği tek şey aslında onu çok iyi dinleyip onun problemi üzerine giderek fark ettirmek ve çözmek aslında. Ama psikiyatrın ekstra, psikiyatrın ekstra bir çözümü olarak ilaç yazma gibi bir alternatifi olduğu için de ben sizi anladım, ilaç yazıyorum deyip de geçebilir.
Hocam polemik çıkarmaya çalışıyorum. Hiç yardımcı olmuyorsunuz.
<laughs> Yani ben bu tüm sağlığı alanında çalışan mesleklerin işbirliği içerisinde bir arada çalışmasından yanayım. İşte psikiyatr, klinik psikolog, psikolog, sosyal hizmet uzmanı, bunların hepsinin aynı anda işbirliği içerisinde çalışarak çok daha iyiye kavuşacağımıza, çok daha sağlıklı bir toplum elde edebileceğimize inanıyorum.
Ruhunuza sağlık hocam. Çok teşekkür ederiz. Bir sonraki programda görüşmek üzere.
Ben teşekkür ederim. Görüşmek üzere.